on üç on dört yaşında sahne almaya başladın ve o yaşta bir kız çocuğunun sahne alması çok fazla insan tarafından tepki çekti. Senin çalıştığın mekanlar incelenmeye başladı. Hatta Müge Anlı senin çalışmanın doğru olmadığını belirtip gerekirse devlet anne ve babasından bu türdeki çocukları alabilir gibi bir açıklama yapmış.
Çocukların yeri sahneler değil okullardır. Buradan onun annesine babasına sesleniyorum. Çocuğunuz daha fazla istismar edilmeden, gözle, niyetle, akılla istismar edilmeden o çocuğunuzu alın sahnelerden. Eğer o almayacaksa devlet alsın sahnelerden bunu tamamen.
yirmi beş yaşındaki Aleyna Tilki olarak bu verilen tepkileri mantıklı buluyor musun?
Hayır. Tabii ki herkes görevini yapıyor. Orası çok ayrı bir şey. Sonuçta oradaki niyet korumak. Ama çocukken de söylemiştim. Hani burada beni korumaya çalışırken en çok beni harcıyorsunuz. Çünkü her gün pedagoga gidip ifade veriyordum. İşte taciz ediliyor musun? Bu kıyafetleri zorla giyiyor musun? Çok ağır. Hani sadece sahneye çıkıyorum ve şarkı söylüyorum yani aslında. Ama böyle sorular her gün pedagoga böyle cevaplar, her gün ifade vermeye. Üç bakanlık birden devreye girdi. Ailemin elinden beni almaya çalıştılar. Çocuk esirgeme kurumuna vermeye çalıştılar. Ailecek çok yıprandık ve ben yara aldım yani. Benim tek amacım şarkı söylemek. Demin de söylediğim gibi sokakta da söylüyordum. Okulda da söylüyordum. Her yerde yani. Zaten ben şarkı söyleyecektim. Orada beni korumaksa amaç bir çocuğun psikolojisini de düşünmen lazım. Ailesinin desteğinin yanında olması lazım. Onları da yıpratmamak lazım.
Peki ailen ne tepki vermişti sen ilk ben şarkı söylemek istiyorum dediğinde ve mekanlarda çıkacağım şarkı söyleyeceğim dediğinde?
Başta babam sokakta çaldığımı öğrenmişti ve bana şey demişti. Okey, çok kıymetli bir şey bu. Hani sokak müzisyenliği çok kıymetli ama bir kız çocuğu olarak senin şarkı söyleyeceksen profesyonel bir yerde şarkı söylemeni isterim gibi böyle bir baba konuşması yapmıştı benimle ve